Bir zamanlar zengin ve güçlü bir kral vardı. Kralın sarayının önündeki sokakta her gün aynı yerde oturan yaşlı bir dilenci vardı. Kral her gün sarayından geçerken dilenciyi görür ama ona hiçbir şey vermezdi. Bir gün kral merakına yenik düştü ve dilenciye yaklaşıp sordu: "Her gün buradasın, hiç yılmadan, hiç umudunu kaybetmeden, sana hiçbir şey vermiyorum. Neden hala burada oturuyorsun?" Dilenci gülümsedi ve cevap verdi: "Majesteleri, sizden bir şey beklemiyorum. Burada oturuyorum çünkü insanların merhametini ve şefkatini görmek istiyorum. Sizin vermediğiniz şeyi başkaları veriyor ve bu, dünyada hala iyilik olduğunu bana hatırlatıyor." Kral, dilencinin sözlerinden etkilendi ve o günden sonra her gün ona altın bir sikke vermeye başladı. Dilenci ise aldığı her sikkeyi başka ihtiyaç sahiplerine dağıtarak kralın gösterdiği cömertliği başkalarına yaydı. Ve böylece kral ve dilenci birbirlerinden çok farklı hayatlar yaşamalarına rağmen dünyayı daha iyi bir yer yapmak için birlikte çalıştılar.